Evet, şu an mor ışıkla tekrardan bir araca bakacağız. Ortamı karartıyoruz gördüğünüz gibi komple. Şimdi bagaj kapağından başlıyoruz. Bagaj kapağımızda gördüğünüz gibi ortada macun var. Yarıya kadar boyalı. Sağ arka çamurluğumuzda yine tampon ve çamurluk kısımlarında macun var. Yarıya kadar boyalı. Şu şekil göstereyim. Boya tam burada bitiyor. Sağ ön çamurlukta yine boyalı bölgemiz. Kaputumuz boyalı. Macunlu kısmımız. Kapıdaki boyamız. Görüyorsunuz kapıdaki boyalı kısmımızı. Lokal girmiş buraya. Spoiler'daki boyamız. Tavana geldiğimizde tavanımız orijinal.